Evet değerli dostlar, öncelikle hayırlı cumalar. Uzun bir süredir Gazze'de olan katliamı üzülerek maalesef takip ediyoruz. Normalde bir ülkeye Birleşmiş Milletler, örnek veriyorum Irak'a girdiği zaman sadece bir şey ihlal etmişti. Neydi? Nükleer silah yapıyordu diye Irak devletine vurdular. Şimdi Birleşmiş Milletler bir sözleşmesi vardır, okudum. 4 tane madde vardır. Bu 4 maddeden yani birini ihlal ettiğin zaman da Birleşmiş Milletler'deki bütün devletler askeri gücünü o ülkede, o ülkeye uygular. Savaş açar yani. Burada görünen şu, İsrail bırak bir maddeyi, belki de 15-16 tane savaş suçu işlemiş. Ama maalesef bu Birleşmiş Milletler'in ülkelerine sadece kınama gelmiştir. Ve şuna dikkat çektim. Sadece kınıyoruz, ambargo vesaire. Burada İspanya Başbakanı, onun da ismini zaten arkaya yazmışım. Ne ol önemli değil, insan. Burada dini veya şu bu ırk mırk şey yok. Burada bir insanlık suçu işleniyor. Duruşunu göstermiştir. Yani vicdan meselesi bunlar. Ve ne yapıldı? En son baktılar ki bu aktivistler, inançları nedir bilmiyoruz. Öğrendiğim kadarıyla hiç inanmayanı var, inananı var, şusu var, busu var. Tamamen şov için değil de orada Gazze'lilerin sesini dünyaya duyurmak için Semut Filosu oluşturuldu. Onlara yani ne kadar teşekkür etsek azdır. İşlerini güçlerini bıraktılar. Biz yapamadık. Biz maalesef oralara şey edemedik. Üzülüyoruz. Yapacak bir şey yok. Ama onlara da teşekkür ediyoruz. Nereden olursa olsun. Yani gerçekten büyük bir iş başardılar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mesela orada barış oldu da işte örnek veriyorum. Recep Tayyip Erdoğan'ın çok büyük katkısı oldu, şunun oldu, bunu. Herkesin katkısı olmuş olabilir. Ama kimse Semut filosunun yapmış olduğu işi yadırgamasın. Çünkü barış antlaşması, yani ambargonun vesairenin şey etmesi bu Semut filosunun hareket etmesinden sonra oldu değerli dostlar. Helal olsun. Devletlerin, cumhurbaşkanlarının, askerlerin yapamadığını aktivistler yaptı. Onları yürekten kutluyorum. Belki benim sesim onlara ulaşmayacak.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Hakkını teslim etmek lazım. Silahın yapamadığını vicdanlar yaptı. Ve şu da var, ben yanlış anlamayın. İslam, Müslüman olan aktivistler de belki de vardır orada, görünmüyor vesaire. Türkiye'den de gidenler oldu. Ama bazı yanlış gülmeleri, şey etmeleri vesaire, orada bir dram varken yok işte şöyle doldurdular. Burada devletimizi övmek vesaire. Burada bütün devletler sınıfta kalmıştır. Sonuçta eğer gerçekten sözü dinlenen bir ülke olsaydı, maalesef bırak bizi, hiç kimseyi dinlemiyor İsrail. O işi yapamazdı. Bize yazıklar olsun ki bu kadar Arap ülkesi, Müslüman ülkesi orada etrafını çevirmişken gene bu adam bu zulümlerine devam etmiştir. Bu utanç bize yeter zaten. Yani kırmızı çizgileri almış gitmiştir. Artık orada ne olursa, o devlete savaş açılsa bile bütün vicdan sahibi ülkeler sizlere yardım eder zaten. Ve buradan diyor ki İsrail korkaktır. İsrail'in nesi korkaktır? İsrail ufak ülke, bütün yanındaki komşularına vuruyor. Ya bir kandırmayalım birbirimizi. Yani bu acı gerçekler bunlar. Onlara teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah bir daha böyle bir şey tekrarlanmaz. Böyle gözü dönmüş cani ülkeleri de inşallah Birleşmiş Milletler'de sıkıntı var, görüyoruz. Yani kayırmacılık var diyelim. Amerika Birleşik Devletleri dünyanın kabadayısı, bu kaçınılmaz. Kimse inkar etmesin, süper gücü. Oradaki olaylara göz yumdu ama bu aktivistlerin oraya hareket etmesi mükemmel bir şey oldu. Gerçekten Müslüman ülkeleri utansın, biz utanalım arkadaşlar. Bir daha inşallah böyle şeyler yaşamayız diyerek duygu ve düşüncelerimi aktarmak istedim. Allah'a emanet olun. Herkese başarılı çalışmalar diliyorum.